Kamu Taşeron Haber kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Sağlık Bakanlığı 30 çeken ay ve %20 vergide maaş tablosu. Güvenlik görevlisi maaş tablomuzda yol ücreti çift bilet 9.50 kuruş eşittir 19.19 TL net'e göre hesaplanmıştır. İlden ile ücret farkı gösterir. 4 bilet alanlarda farklı gösterir. Gece çalışması tablomuzda yoktur. 1 saat gece çalışması net 22.35 TL'dir. Şehit, gazi yakını, terör mağdurlarına verilen %10 ek prim de yoktur. Temizlik görevlisi maaş bordromuzda yol ücreti çift bilet olup 9.50 kuruş çarpı 2 eşittir 19 TL. Net'e göre hesaplanmıştır. İlden ile ücretler farklılık gösterir. 4 bilet alanlarda farklılık gösterir. İş sağlığı prim tablomuzda yoktur. Fizyoterapi, radyoterapi, bulaşıcı hastalıklar hastanesinde olanlara boya, badana ve kaynak işleri yapanlara günlük net 5.51 TL iş sağlığı primi ödenir. Gece çalışması tablomuzda yoktur. 1 saat gece çalışması net 22.35 TL'dir. Şehit, gazi ve terör mağdurlarına verilen %10 ek prim de yoktur. Ambulans şoförü maaş tablomuzda yol ücreti çift bilet 9.50 kuruş çarpı 2 eşittir 19 TL. Net'e göre hesaplanmıştır. İlden ile ücret farklılık gösterir. 4 bilet alanlarda farklılık gösterir. Gece çalışmamız tablomuzda yoktur. 1 saat gece çalışması net 22.35 TL'dir. Ambulans şoförlerine yemek ücreti, yemek yerine ücreti verilmektedir. 11 saatten fazla günlük çalışma olduğu için çift yemek ücreti verilir. Teknik personel maaş tablomuzda yol ücreti çift bilet 9.50 kuruş çarpı 2 eşittir 19 TL. Net'e göre hesaplanmıştır. İlden ile ücret farklılık gösterir. 4 bilet alanlarda farklılık gösterir. Gece çalışması tablomuzda yoktur. 1 saat gece çalışması net 22.35 TL'dir. 2008 sonrası işe girenler içindir. 2008 öncesi işe girenlerde teknik farkı değişir. Şehit yakını, gazi ve terör mağdurlarına verilen %10 ek primi yoktur. Tablodaki tüm ücretler 1 Temmuz itibariyle değişecektir. 1 Temmuz itibariyle yol ücreti ve teknik fark hariç %15 zam uygulanacaktır. Teknik farkları memur maaş zammı sonrası artacaktır. Yol ücreti belediye toplu taşıma zam olduğu zaman artacaktır. 2023 yılında yeni işe girenlerin tablosu 1 Temmuz sonrası paylaşılacaktır. Tüm tablolar örnektir. Bu maaş alacaksınız diye kaide yoktur. 1 Temmuz itibariyle tablo güncellenecektir.
Sağlık Bakanlığı 15 gün işe giden kamu işçisi bilgilendirme yevmiye 725 TL'dir. 30 gün 21.750, %20 vergi diliminde net 14.624 lira. Sosyal yardım aylık 1595 TL, %20 vergi diliminde net 1072 TL. Hizmet zammı aylık 5 yıl çalışan için 75 TL brüt, 50,43 TL nettir. Net maaşı 18.706 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 26 gün işe giden temizlik görevlisi güvenlik maaşı, diğer işçiler maaşı net 18.915 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 22 gün işe giden temizlik görevlisi net maaşı 1880 1839 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 15 gün işe giden ambulans şoförü net 21.831 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 26 gün işe giden lise mezunu teknik personel 2023 sözleşmesi öncesi teknik farkı alan 19.259 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 26 gün işe giden lise mezunu teknik personel 2023 sözleşmesi sonrası teknik farkı alacak olan 19.035 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 26 gün işe giden ön lisans mezunu teknik personel 2023 sözleşmesi öncesi teknik farkları alan 20.457 TL'dir. Sağlık Bakanlığı 26 gün işe giden ön lisans mezunu teknik personel 2023 sözleşmesi sonrası teknik farkı alacak olan 20.112 TL'dir. Evet arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı personeline, kurumuna hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. İnşallah güle güle yemeği nasip olur işçi, emekçi arkadaşlara. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek verip beğenip paylaşıp abone olursanız, bildirim zilini açarsanız en güncel, en yeni videolardan, haberlerden haberdar olmuş olursunuz.